Efendim, sağlık rehberimizden tekrar sizlere merhabalar. Bu hafta bölümümüzde aile hekimimiz Ata Eyüp Kaynar Bey'in muayenehanesindeyiz. Kendisini kısaca bir tanıyacağız. Neler yapıyorlar, kaç yıldır bu işte uğraşıyorlar ve sizlere tavsiyeleri nelerdir? Hep birlikte dinleyeceğiz efendim.
1980 senesinden beri Avusturya'da, Viyana'da yaşıyorum. Tıp fakültesine başladım ve Viyana'da bitirdim yine. Hastanede çalıştıktan sonra, Allgemeines Krankenhaus AK'da çalıştıktan sonra muayenehanemi açtım. Muayenehanemi açalı 12 sene oluyor. Aile hekimiyim. Uzmanlık alanım beslenme, akupunktur, lazerli akupunktur, sigarayı bırakma, migren tedavisi. Bunların üzerine çalışıyorum. 12 senedir gayet iyi sonuçlar alıyoruz. Özellikle lazer akupunkturu sigarayı bırakmada toplumumuz için çok çok yararlı oluyor. Çok kişiye sigarayı bıraktırdık. Aynı şekilde şişmanlık, yüksek kolesterol, tansiyon yüksekliği, toplumumuzda büyük sorun, şeker hastalığı, yine diyabet, büyük sorunlar bunlar. Akupunktur yardımıyla, lazerli akupunktur yardımıyla, başka metotlarımız var. Bunların yardımıyla bu gibi sorunları olanlara yardımcı oluyoruz.
Efendim, Doktor Ata Eyüp Kaynar Bey'in özellikle uzman olduğu alanlar, yani son yıllardaki sigara bırakma ve zayıflama. Yani kendilerinden de uygulama olarak bize biraz sonra gösterecekler. Hocam nasıl oluyor? Yani sigara bırakma, hatta tam da denk geldi, bir hastamız var, birazdan onunla görüşlerini alacağız. Nasıl yapıyorsunuz?
Sigarayı bırakmada ve zayıflamada lazerli akupunktur çok çok etkili özellikle. Kulak üzerine çalışıyoruz. Kulaktan çok hızlı ve etkili bir şekilde faydalı olabiliyoruz.
Nasıl oluyor o?
Çok önemli noktalarımız var. Ağız noktası, zayıflamada mide çok önemli. Sigarayı bırakmada yine stres noktaları önemli. Ağızla ilgili diğer noktalar. Sinirlik noktası, sinirliği azaltıyoruz. Akciğer noktası tabii sigarayı bırakırken çok önemli.
Vücutta bunların belli bir noktaları var.
Tabii.
Yani müthiş bir mekanizma vücut, öyle mi hocam?
Evet.
Yani her türlü tedavinin vücutta belli bir noktası var bunun.
Tabii her türlü demeyelim ama birçok tedavinin noktaları var.
Nedir mesela bir sigarayı bırakmak isteyen böyle 30-40 yıllık bir tiryaki kaç günde bırakabiliyor sigarayı? Veya anında mı bıraktırıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi tabii geldiği gün bunu lazer akupunkturunu uyguladığımız gün sigara bitmiş oluyor. O gün sigara içmeden geliyor sabahtan, hemen sabahtan tedavimizi uyguluyoruz ve o gün bırakmış oluyor.
Yani oldukça iddialıyız.
Evet, iddialıyız. 4 seans en fazla yetiyor. 4 seans, genellikle bir seansta bırakıyorlar sigarayı.
Benim gibi kiloluları nasıl yapıyorsunuz, zayıflatıyorsunuz hocam?
Aynı şekilde yapıyoruz. Haftada bir sizi çağırıyoruz. Diyet listemizi veriyoruz. Kolay bir diyet listesidir. Yine belirli noktalarımız var. Mide noktamız var. İştah noktamız şurada.
Yine sinirlik noktamız, stres noktalarına uyguluyoruz ve şöyle gördüğünüz flasterlerimizi yapıştırıyoruz. Bunlar 24 saat kulağınızda duruyor. Ve iştahınızı azaltıyor, sigara isteğinizi azaltıyor. Bu şekilde.
Yani Viyana'daki seyircilerimizin en büyük avantajı sizin gibi uzman bir doktorun burada bulunması ve kendi dillerinde konuşması. Öyle mi hocam?
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi bir hastamızı alalım buraya.
Tabii.
Şimdi efendim yanımızda bir hastamız var. Daha doğrusu artık sağlıklı bir abimiz var. Kaç yıldır kullanıyorduk sigarayı?
40 senedir sigarayı içiyordum. Atabey'in yanına geldim. Beni akupunktur yaptı ve ilk günden sonra sigarayı bıraktım. 12 gündür de sigarayı içmiyorum.
Sizi tebrik ediyoruz efendim. Nasıl yapıyorsunuz? Mesela bir kısa bir görebilir miyiz hocam?
Evet, şimdi lazer koruyucu gözlüğümüzü hastamıza takıyoruz. Şimdi belirli noktalarımız var. Şemada da gösterdiğimiz gibi.
Şöyle biz de görelim.
Evet, şöyle çevirebiliriz. Şurada stres noktamız var. Çok önemli bir noktamız. Stres noktamıza 15 saniye lazeri uyguluyoruz. Hasta hiçbir acı hissetmiyor.
Kaç nokta var hocam orada?
Şimdi kişinin durumuna göre. Ne kadar içiyor tabii ki.
Anladım. Yani hepsi de profesyonel bir şekilde hesaplanarak yapılan bir çalışma.
Tabii ki. Tabii.
Sayın seyirciler, yani vücutta öyle noktalar var ki hepsi de bizim diğer organlarımızla bağlantılı bir şekilde. Biraz önce görmüş olduğunuz gibi Atabey bizi uygulamalı bir şekilde gösterdi. Eğer sigarayla alakalı bir sıkıntınız var ise veyahut da kilolarımdan kurtulamıyorum diyorsanız benim gibi mutlaka Atabey'in ekranlarda adres ve telefonlarını göreceksiniz. Ulaşabilir, iletişimini bulabilirsiniz. Biz hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Hocam,
Teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Bizlere güç veriyorsunuz. Böyle hep beraber iyi işler çıkaracağız inşallah.
elinize yüreğinize sağlık diyoruz efendim.
Sağ olun.
Önümüzdeki hafta farklı bir doktorumuzun muayenehanesinde görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.